Abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk.
Abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi, iyiyim abi, sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim. Abi merhaba, hoş geldin.
1 lira 2 lira deme. Ver.
Abi ne haber, nasılsın? Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş.
Abi merhaba, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Abi şurada bir dilenci vardı, gördün mü?
Yo abi, görmedim.
1 lira 2 lira deme. Ver.
Abi merhaba.
Uyan artık. 1 lira 2 lira deme. Ver. Deme. Ver. Deme. Ver. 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 1 lira 2 lira deme. Ver.
Abi merhaba.
Merhaba abi. Uyanıksan bir şey sorabilir miyim?
Abi sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Buyur abi, uyanığım, sor.
Abi, abi kalk. Abi kalk. Abi gidiyor abi, kalk. Kalk abi kalk. Kalk. Hazır mısın abi?
Doğrudur abi, evet.
Ne haber? İyi geceler.
Sağ ol abi. 1 lira 2 lira deme. Ver.
1 lira 2 lira deme, ver. Uyanığım, sor abi.
Abi Düşünce Tarihi diye bir kitap var, duydun mu?
Hayır, duymadım.
Unuttun mu?